Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F M yirmi altıda Beşiktaş kariyerimizin başlangıcını yapıyoruz. İlk sezon transfersiz oynayacağız. Kadromuz neyse onunla oynayacağız. Böyle bir başlangıç yapmayı tercih ettik. Bakalım. Şöyle böyle çıkalım bakalım. Kadromuz bu şekilde olacak gençler. E, defansif anlamda bunu düşünüyoruz. Ofansif anlamda bunu. Ben şunu tercih edeceğim galiba ya. Ben hani biraz daha ofansif oynamaya yakın olmak istiyorum. Ofansif anlamda böyle bir kadro, defansif anlamda böyle bir kadro tercih ettik. Bakalım. İyi bir performans alırsak bunu devam ettiririz, alamazsak gerekli değişiklikleri yaparız taktikte. Takımız açıkçası. Abraham, Abraham, tabii Abraham. Bitirdi, müthiş bitirdi. Güzel gol. Tekrardan Beşiktaş'ı o şaşalı Avrupa'da adından söz ettiren, ligde şampiyonluğa oynayan, havlu atmayan diyeyim. O hale geri getireceğiz. Halledeceğiz bu işi. Bu sene şampiyon olamasak da ilk yani hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek, öyle söyleyeyim. Ama ben şampiyon olabileceğimize inanıyorum açıkçası. Müsait değil miydi lan o pozisyon? Neyse, bizim işimize gelir. Orkun astın mı buradan? Os, güzel vurdu. Bundan bir orta bu kafa olmuyor. Paulista Ndidi, tekrar Paulista, Rashica, Svensson, Silva, Orkun vurdu, olmuyor. Biz şöyle bir farkı iki üçe çıkarsak çok güzel olur. Kaza kurşunu bizim için çok meşhur bir şey ya. Bu yine yerde kalmış. Bence buradan atarsın Orkun artık. Ha, iyi vuramadı. Ya, iyi oynuyoruz ama bir tane gol her zaman çok riskli ya. Ben şöyle bir şey yapsam biraz daha tak atağa yönelik olacak, farkındayım ama bence iyi bir taktik olacak ya. Böyle daha fazla hata çıkabiliriz gibi geldi ama defansif olarak umarım zaafa sebebiyet vermez. Rashica'dan Rafa, Rafa, Abraham, Rashica, Svensson, tekrar Rafa, Abraham çok iyi, Rafa, Bun, Jota, Silva direkt, Jurasek, Rafa, penaltı. Yok mu ya? Svensson, Rashica geçmedi.
Benim ortamda kızlar hep tiki.
Abraham iki attı.
Yüzdüm orada yanmıştı tipi.
Müthiş bir gol.
Ah bebeğim.
Güzel. Beklerden beklediğim katkı bu. Yani o topu içe ön direğe doğru yerden sert kestiğimiz zaman elbet bir gol buluyoruz. O nasıl bir gol oğlum? Hiçbir şey anlamadım golden. Yemeyelim ya. Bir maçı da yemeden kapatalım. Hay am.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben.
Böyle olmaz ki ya.
Beyler beş dakikada iki tane yedik yine ya. Tam Beşiktaşlık bir hareket yapıyoruz şu an ya.
Poz verin bana, çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç.
Metrik yaptı lan. Rafa'dan Abraham'a offside yoktu. Cengiz Abraham dördüncü golünü atıyor maçtaki.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış.
Simüle edebiliriz. iki birlik bir galibiyet aldık. Güzel. Jota Silva ve Rafa Silva'nın golleriyle iki birlik net bir galibiyet güzel oldu. Rafa'nın yedeği yok tek takımda. Rafa mecbur oynayacak. Ndidi. Bu ikisi mecbur oynayacak. Diğer herkesi yedeğe çektim zaten. Aa, of dört sıfır yendik ya, ben niye maça çıkmadım ya? Yanlışlıkla simüle ettik. <laughs> dört sıfır yendik. Güzel. Ne olmuş? Demir Ege Teknas, Ture, Rafa Rafa. Güzel. Evet, Fenerbahçe maçında bu şekilde bir on birde çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım Fenerbahçe maçında nasıl bir sonuç alacağız. Bizim için önemli bir maç. Ligde nasıl bir pozisyonda olacağımızı bence belirleyecek bir maç. O yüzden maçı bence kazanmak zorundayız. Kesinlikle herhangi bir hata istemiyorum takımdan. Bakalım. Şöyle hemen bir gazlayalım takımımızı. Bu atmak her zaman önemli hocam. Bunun ilki ve sonu yok ya. Hadi bakalım. Kendi evimizde oynuyoruz. Bunun avantajını kullanmamız lazım. Svensson güzel. Rashica. Svensson ver pası oğlum. Vurun lan. Lan.
Sen tam bir hayvansın.
Archie Brown. Döndürmesek içeri iyi olur. Güzel kapattınız. Çok iyisiniz be. Çok iyi. Ndidi. Ndidi. İyi taşıdı topu. Ver pası Rashica çevirdi.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Bakalım. Bir gol bulsak çok rahatlayacağım da. Demir Ege, Felix Uduokhai, Paulista, Demir Ege. Hadi oğlum.
Yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi.
Svensson, Demir Ege. Çok iyi geldiniz. Rashica çevir.
Biraz tipin
Budur be.
Ama offside mi ya? Hakem bayrak kaldırdı oradan. Ne olur gol olsun Yasin Bey. Be. Yani şu performanstan sonra bu pozisyon offside olsa, oğlum bu pozisyon offside değil mi ya? Bayağı offside ya bence. Daha şöyle de yapabiliriz şu anda. Şöyle takımı daha geriye çekerek atak yapmayı bırakalım. Burada da geriye çekelim. Tabi burada direkt böyle bir taktik oluşturalım. Çünkü yatmamız lazım. Yatmamız lazım. Gerçekten çok ezici bir futbol oynadık Fenerbahçe'ye karşı. Takımı tebrik ediyorum. Ancak
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Karabağ ile oynuyoruz. İki Türk takımı karşı karşıya diyebiliriz. Rakibimiz dört iki üç bir çıkmış. Biz ise iki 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 üç bir <laughs> oynuyoruz. Böyle bir taktiğimiz mevcut. Çıkalım bakalım. Svensson tekrar Paulista. Orkun. Güzel pas. Rashica. Çok iyi geçtin. Rashica çevirdi içeri. El Bilal Toure olmuyor. Lan çok iyi oynadık be.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi.
Abraham vurdu ve gol.
Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar.
Yine Abraham attı.
Ya
Ya bizim niye her golümüz... Evet, Paulista gönderdi yukarı. Orada Rashica, Svensson. Rashica geçti rakibini. Rashica'nın ortası. El Bilal Toure indi. Güzel. Maçı iki sıfır rahat bir skorla geçtik. üç üç çıkmışlar maça. Biz ise taktiğimiz olan iki iki üç bir ile çıktık maça. iki iki üç bir pardon. Teşekkür. Yanlış söylemişim. Çok fazla iki var. Peki. El Bilal Toure. Sakin bir oyun kuralım. Sakince bir oyun kuralım. Acele etmeden. El Bilal çok iyi pas lan. Rafa hadi. Rafa güzel çevirdin, olmadı. Bitmedi atak. Bitmedi. Sakin. Demir Ege yapma o pas hatasını ya. Basit bir hata. Çok kısır bir oyun oynuyoruz şu an. Hiç sonuca giden hatamız yok ya. Bir tane olur gibi oldu. O da olmadı zaten. Sek büyük hata. Yedik mi? Of Mert. Gerçekten muhteşem bir kurtarış yaptı. Çok etkisiz ya maçta. Orkun'un pozitif etki edeceğine inanıyorum maça. Taylan. Rashica ortası güzel. El Bilal Toure olsa vurur da. Orkun, Serni, Jurasek, Serni, Jurasek, Orkun, Jurasek, Serni. Çok iyi geldiniz lan. Daha mı gelmedi? Güzel. Taş bizim. Buradan bir hatamız olur mu? Olur.
Rashica güzel. Abraham çok rahat bir kafa vuruşu.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Rashica gerçekten çok etkili oynuyor sağ kanatta. Hani bu kadar etkili oynamasını gerçekten hiç beklemiyordum. Yani hiç bu kadar etkili oynamasını beklediğim bir adam değil. Ama verdiği etki bizim için muazzam, böyle kıymetli. Bu şekilde devam ederse kendisi devam eder. Cerny'li yollara ayırırız. Yerine transfer yaparız. Ndidi, Orkun. Güzel. Sakince bir oyun kuralım.
Culebra con la papaya.
Güzel bir oyun kurulumu. Rafa Silva müthiş oynadınız lan. Vallahi mükemmel oynadınız orayı ya. Yani şunu bir daha bir izlemek istiyorum. Gerçekten müthişti ya orası. Tebrik ediyorum gerçekten takımımızı. Takımın hepsi çok yorgun. Jurasek ve Ndidi. Ndidi'nin yerine kimi alacağım onu düşünüyorum. Acaba Calo'yu Ndidi'nin yerine çekip ee, şey mi yapsam? Calo çünkü D O S oynayabilen bir adam. M O'yu da idare edebilecektir. Çok iyi paslaşıyoruz. Rafa çıkart pasını sen de bak. Burada pası çıkarsan Abraham'a. Yani üç sıfır olmuştu skor yani. Gerek yoktu orada mesela şu çekmeye. Yüksek yerine bir Rıdvan oyunu alma zamanımız gelmiş. Ndidi yerine de dediğimi yapacağım. Calo'yu alacağım. Stopere Paulista'yı çekeceğim. Çünkü orta saha hattında hani oyun alabileceğim kimse yok. Gerçekten böyle bir rezillik var ya. Biz seninle ikinci yarı mı oyun aldık? Yoksa maç başından beri oynuyor muydu bu? Hatırlamıyorum. Of. Vallahi müthiş vurdu ha. Jurasek. Jurasek iyi geldin. Oğlum oradan ne yaptın ki pozisyon iptal oldu ya. Takımın sağ tarafı iyi oynarken sol tarafında bir performans düşüklüğü olmuş bu maç. Niye öyle oldu acaba? Rıdvan çok iyisin. Yap pasını. Ya yap pasını ya yap pasını ya. Orkun, Rıdvan, Orkun, tekrar Rıdvan. Rafa çok iyi çıkarttın. Cengiz o nasıl bir şut lan? Neyse kornermiş. Ben kendini vuramadın sandım da adam kurtarmış, tamam. Yedik de bunu. Bunu yüzde yüz yedik ya. üçe atamazsak böyle oluyor bak şimdi. Biraz sonra da iki yer iki iki kayıp beraber bitiririz maçı. Ya bu işin sonu burada bitecek. Ben biliyorum yani. Allah'tan. İkinciyi yemedik. Güzel bir galibiyetti. Rafa'yı tebrik edelim. İkinci Karabağ maçımızı da oynayalım. Ondan sonra bugünlük bu videoyu noktalayalım. Bundan sonraki videoda e, lig maçları çoğunlukla olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz ki bu son eleme turumuz olması lazım. Bundan sonra bir milli ara falan olacak zaten. Bir takvimimize bakalım tekrar da. Aynen, Karabağ maçından sonra ee, bir milli aramız oluyor. otuz bir Ağustos'tan sanırım dokuz veya on Eylül'e kadar. Sonrasında Trabzon, Galatasaray ve Konyaspor maçlarımız var. Tabi bu arada Avrupa Ligi maçlarının tarihleri belli olacaktır. Ona göre bir fikstürümüz olacak. Bakalım. Ama Galatasaray maçı yine kesin kazanmamız gereken bir maç. Çünkü resmen altı puan değerinde.
Hem rakibimizi üç puan ediyoruz hem kendimiz üç puan alıyoruz. Yani bu bizim için bir altı puan ediyor açıkçası. İlk maçta Karabağ iki sıfırlık net bir skor derken El Bilal Toure sakatlandı diyor. Keyfimiz kaçtı ya. Yani iki sıfır skor yaptık diyecektim. Olmaz böyle ya. Olmaz böyle kardeşim. Jota Silva döndüğü gibi El Bilal Toure'yi hafif sakatlığa kaybettik. Başladık gibi gözüküyor. Rashica yerde hoca. Penaltı, penaltı diyorum pardon. Faul. Jurasek güzel bir orta gelir mi senden?
Culebera con la papaya.
Çok iyi bir orta ve Ndidi müthiş bir kafa atıyor. üç sıfır çok iyi. Of. Vallahi yiyorduk ha. Bunu yesek buradan bir akım başlardı gibi geldi yine bana bir. Udoka'yı güzel çıktın. Hazırlık pasları yapıyoruz şu an. Silva top kaybı, Jurasek aldı. Pas Rafa Silva.
Poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali.
Rafa Silva attı ama offside olma ihtimali var diyor. Yeter ulan yeter. Çok iyi oldu. Şu an dört sıfırlık bir üstünlüğümüz var Karabağ'a karşı. Çok önemli bir üstünlük. Çünkü bu maçtan sonra direkt Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Bu üstünlük bizim için çok önemli. Dribbling attı ya. Bu pozisyon çok çöp etti yani. Rafa önüne çıkarttı Jota'nın. Jota Silva, Jota Silva. Nasıl bir şuttu lan o? Maalesef yedik. Abdullayev henüz ilk yarının başında attı golünü. Yani bizi sıkıntıya sokar mı? Sokar. Yapacak bir şey var mı? Yok. <laughs> Oynamaya devam edeceğiz. Okay orada daha iyi oynuyormuş ya. O zaman şöyle aynen öyle yapalım. Jota'nın performansı çok düşük. Cerny'yi oyuna alacağım. Raşit'e bu maç kötü. Cengiz'i oyuna alacağım. Şu anlık bu değişiklikler yeterli olacaktır. Beyler diyemeyelim ama ya. Ya Orkun'u oyundan çıkardığım anda bizim oyun kurulumu tamamen bitiyor yani. Sadece Orkun'un ayağına bakıyoruz anladığım kadarıyla. Bak işte. Şu ikisinden herhangi bir oyun kurulumu bekleyemeyiz de. Demir Ege'nin yine bir ihtimal bir şeyler yapabileceğini düşünüyordum. Ama oyundan Orkun'u çıkarttığımdan beri yok, atak atağımız yok yani. Orkun ve Ndidi çıktığından beri hiçbir hatamız yok. E, Jurasek, Rafa ve Ndidi üçlüsü bu maçı iyi oynamasa şu anda maç iki iki gerçekten. Vay be. Cengo hadi bir asist, bir gol. İyi deneme. Güzel. iki iki bitmiş olsa da toplam totalde dört iki kazandık. Bizim işimize gelir. Önemli değil. Daha iyi olacağız. Daha iyi olacağız. Zamanla daha iyi olacağız. Şu anlık alabileceğimiz en güzel skoru aldık diyelim. Fikstürümüz geldi galiba. Maç takvimine bakalım. Şimdi Trabzon Galatasaray oynuyoruz. Hemen ardından Stuttgart'ta maçımız var. Nottingham Forest, Real Hispalis, Ferencvaros, Malmö, Nice, Porto, Victoria Pilsen. Bunlarla oynayacağız Avrupa Ligi'nde. Bundan sonrası tabii turları geçersek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzun sonuna geldik. Bana tavsiye edebileceğiniz, önerebileceğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.